Son haftalarda ortaya koyduğu futbol beğenilmese de aldığı sonuçlarla umut veren ve playoff hattıyla arasındaki puan farkını ikiye düşüren Vanspor hafta sonu önemli bir maça daha çıkacak. İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor pazar günü sahasında Turgutluspor ile karşı karşıya gelecek. Kırmızı Siyahlar sahasında oynayacağı maçı kazanarak ikinci devredeki çıkışını sürdürmek istiyor.
Sahasında Afjet Afyonspor'u iki bir mağlup eden ve moral bulan Vanspor hafta sonu sahasında konuk edeceği Turgutluspor maçına odaklandı. Son haftalarda ortaya koyduğu futbolla umut veren ve playoff hattıyla arasındaki puan farkını ikiye düşüren Van temsilcisi hafta sonu önemli bir maça daha çıkacak. Pazar günü sahasında Manisa temsilcisi Turgutlu'yu konuk edecek Vanspor bu maçın hazırlıklarını yoğun bir tempoda sürdürüyor. Özellikle yeni transfer ettiği futbolcuları da maçta oynatma imkanı bulacak olan teknik direktör Altın bu maçta kadro anlamında biraz daha rahat olacak. Son haftalarda sakat, cezalı ve koronavirüsten dolayı önemli oyuncularından yoksun kalan Kırmızı Siyahlılar pazar günü mutlak üç puan için sahaya çıkacak. Zorlu maçın çalışmalarını Şahabettin Özarslan Spor Tesislerinde teknik direktör Erhan Altın ve ekibinin gözetiminde yoğun bir tempoda sürdüren Kırmızı Siyahlılar haftayı üç puanla kapatmak istiyor. Pazar günü saat on üçte başlayacak olan zorlu mücadelede iki takım da kazanmak istiyor. Öte yandan Turgutluspor'da teknik direktör Nazım Gülay açıklamalarda bulundu. Gülay, Van maçı da büyük ihtimal öyle olacak. Sakat ve cezalı arkadaşlarımız var. Bütün amacımız Van'dan puan ya da puanlarla dönmek. Çok iyi mücadele etmemiz gerekiyor. Çok akıllı oynamalıyız. Hedefimiz gücümüz oranında akıllı bir şekilde oynayıp puanla dönmek. Van Futbol Kulübü kendi sahasında iyi oynayan bir takım. Biz de iyi maçlar oynuyoruz diye konuştu.